Olmazdı, başında olmazdı da. Keşke yani olsaydım da çekeydim götüreydim yani.
Normalde araba birileri gelip park etmesin diye biz içeriye koymuyoruz arabayı.
Kamyon eşya yüklüyordu. Eşya yükledikten sonra aküsünde bir arıza oldu. Aküsünü doldurmaya geldi arkadaşlar. Başka bir araçtan aküye şarj yaptılar. Sonra sanırsam kamyonun freni boşaldı.
Evet.
Freni boşalınca aşağı, tepe aşağı doğru, caddeye doğru devam etti. Önünde bir araç vardı. O araç olmasaydı daha büyük bir facia olabilirdi.